Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni ev turumuzu çekeceğim. Aslında ben bunu daha önceden çekecektim ama zamanım olmadığı için, hem internet de yoktu. İnternet olmadığı için çekemedim ve videoda tabii ki de atamadım. E, o yüzden internet birkaç gün önce falan geldi ve ve çok işlerim olduğu için maalesef yapamadım. Şimdi başlıyoruz. Burası girişimiz arkadaşlar. E, bu arada apartmanın içini de daha önce daha sonra göstereceğim. Çünkü spor salonu falan var. Onları da ben ikinci videomda göstereceğim. Burada e, lambamız falan var. Şurası tuvalet. Onu sonradan göstereceğim. Şöyle kombinim var burada. Merhaba. <laughs> Burası arkadaşlar, burada çarpma sesi nereden geliyor diyorsunuz. Perde çarpıyor. Burada halımız var işte. Şurası mutfağımız falan yani. Burası buzdolabımız. Ee, burada şeyimiz var. Şey, masamız işte. Burası salonumuz arkadaşlar. Ee, şöyle burada televizyon falan var. Daha televizyon olmadı arkadaşlar. Yaptıramadık ama birkaç gün sonra yaptıracağız. Burada çiçeklerimiz falan var. Ee, sonra burası koltuk işte arkadaşlar. Şimdi banyodan ben göstereyim. Burası vestiyer arkadaşlar bu arada. Onu da söylemeyi unuttum. Aynalı vestiyer. Burada işte şeyimiz var böyle yaptığımız. Burası V C. Şimdi ışığımızı da açalım. Evet, şimdi burası böyle banyomuz. Şuradan şey yani göstermeyeyim de kendime. Burada işte şöyle eşyalarımız var yani. Çok göstermeme gerek yok böyle. Şimdiki burası tuvaletimiz. Burası duş kabini. Burada şeyler var. İşte. Burası böyle şuraya kirli çamaşırlarımızı atıyoruz falan. Böyle arkadaşlar. Bunu çok göstermeme gerek yok ama yine de göstereyim. Evet, burası da bizim odamız. Ay şöyle. Şimdi arkadaşlar burada iki yatak var. Burası benim yatağım arkadaşlar. Ee, burası da e, bir tane annemin yatağı. Şimdi arkadaşlar şu üstte ay şarj bitiyor arkadaşlar. Burası küçük bir masa var burada. Ee, böyle eşyalar falan var, kalemler. Arkadaşlar e, şurada bir tane tablo var. Orada benimle annemin resmi var. Onu göstermek pek istemem arkadaşlar. E, ama zaten sans sansürlerim ben onu. E, böyle burada var arkadaşlar. Burada Esila yazıları falan var. Burası da işte annemin yatağı gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar yanlışlıkla kendimi gösterdim. Neyse ben bunu sansür, sansürlerim. Buradan işte şeyimiz var. Kitap, kitaplığım var. Şöyle göstereyim. Burada eşyalar var arkadaşlar. Bu taşlar ne burada diyorsunuz arkadaşlar. Bu, durun. <laughs> Bu şey için bu taşlar arkadaşlar. Hmm, şey ben bunları boyayacağım. Burada bir tane taç, tacım var. Burası, burada benim Zeytin kedimin oynaması için koydum. Hmm, çekmeceye sıkıştırdım. Güzel bir oyuncak. Burada annemin makyaj malzemeleri falan var. Bunu boş verin. Burada bir perde var. Ve arkasında küçük bir kedi var. Bu da Zeytin. <laughs> Uykusu var aşkımın, nasıl bakıyor. Uykusu varmış. Çok uykusu var. O genellikle hep burada yatar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ay yattım yanlışlıkla. <laughs> Şimdi hmm, bu odamız da bitti. Burası salon demiştim şöyle. Şimdi burada burası balkonumuz. Şöyle manzarasına bakın. Gördüğünüz gibi. Burası cam balkonlu bir balkon. Cam balkonlu bir balkon. Şimdi burada bak şu perdeden geliyor arkadaşlar ses. Perde çarptığı için. Burada e, bu, bu kutuların hepsi gidecek. Bu kutular bizim değil. Onlar gidecek e, yakında. E, burada zıp zıpım var. Arada sırada böyle çıkartıp zıplıyorum. Burada böyle işte eşyalarımız falan var. Arkadaşlar zeytini görebiliyor musunuz? <laughs> Göstermeye çalıştım da. Burada sallanan bir koltuğumuz var. Şeyi de açılıyor şuradan, durun. Göster. Her şeyi de ayağımla gösteriyorum bu arada arkadaşlar. Aman açamadım tek elimle. Neyse. Burada bir salıncak var. Ben burada arada sırada sallanı, sallanıyorum yani. Hep sallanıyorum genellikle. Burada bir tane işte burada e, kıyafetler falan var. Ah maması dökülmüş kedimin. Güzel bir kedim. Burada tırmalama aleti var. Burada maması ve suyu var. Burada tuvalet var da çok göstermek <laughs> istemiyorum. Mideniz bulanmasın. Şöyle aşağısı böyle gözüküyor şöyle. Yani evimiz bu kadar diyebilirim arkadaşlar. Böyle. Ee, e, işi, eğer e, apartmanımızı da görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bu videoya hmm, kaç like diyelim? yirmi, e, on beş veya yirmi like gelirse e, buranın e, şey apartmanını göstereceğim, spor salonunu falan. Kanalıma tekrardan abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.